Kalacak, alacağız ona.
Gidecek yoksa.
Abi siz para mı yatırıyorsunuz her gün? Ay her Royal Pass'ta.
Oo,
E mecbur kankam. Yoksa o göğsündeki kıyafeti nasıl alacaktık?
Bu
Oha.
100 yapıyoruz.
Ben hayatımda bir ucu bile
Ben şu an 100 bak 110 RP'yim. Burak abi 120 mi 130 mu abi?
I got supplies.
Sen hiç RP almadın mı Alperen?
almadım.
Neden?
Para yok.
Kankam.
mantıklı.
Alperen.
Efendim abi.
Maç sonu beni ekle. Ben sana 15. sezon Royal Pass'ı hediye edeceğim.
Gerçekten mi abi?
Oo.
Sözüm söz. Sözüm söz.
Oley oley.
Herkes yapmaz böyle bir şey ya.
Benim Spa'ya da alacağım 15. sezon. İkinize bir hediye etmiş olayım.